Bu bloke ile çiftçilerimizin paralarını aylar sonra almasına ve DEDAŞ kapılarında perişanlık çekmesine sebebiyet vermektedir. Bu durumda çiftçilerimiz borcunu ödemek istemesine rağmen çektiği çile ve sıkıntılardan sonra sözleştiği borçlularına karşı güvensiz duruma düşmekte ve kısa süreli faizli borç altına girmektedir. Bunun yanında sulama birliklerine üye olan çiftçilerimiz bağlı oldukları birliğe elektrik bedellerini ödemelerine rağmen desteklemelerine bloke konulmuştur. DEPSAŞ bu uygulaması ile tahsilatını yapmak için mağdur yaratmaktan çekinmemiştir. Son aylarda kontrolsüz faturalama uygulaması ile karşı karşıya kalmaktayız. Görevliler elektrik sayaçlarını kontrol etmeden faturalarını yazmaktadırlar. Uygulamaya yapılan itirazlar sonucu faturaların usulsüz bir şekilde yapıldığı ortaya çıkmıştır maalesef. Bu durumun kökünden çözümü ise cazibeli sulama alanlarının genişletilmesi ve mevcut alan projelerin derhal bitmesi lazım. DEPSAŞ belasından kurtulabilmemiz için, tekrarlıyorum bu konuda, DEPSAŞ belasından kurtulabilmemiz için mevcut olan sulama projelerimizin bir an önce hayata geçmesi gerekmektedir. Bununla birlikte son zamanlarda bölgemizde tarımsal sulama elektriği kesintilerine gidilmektedir. Pamuk ve mısır ürününün en çok suya ihtiyaç duyduğu bu dönemde bu kesintilerin uygulanması çiftçilerimiz tarafından tepkiyle karşılanmakta ve ürünlerinin verim kaybına sebebiyet vermektedir. Kesintilerin devam etmesi durumunda hem Şanlıurfa ekonomisine hem de kuraklıktan daha sırtını doğrultamayan çiftçiye büyük bir darbedir. DEPSAŞ Elektrik Şirketi'nin yaşanan kuraklıktan dolayı enerji sarfiyatının artacağını bilmesi gerekirdi ve planlamasını ona göre yapmalıydı. Çiftçilerimiz sağlıklı elektrik alacakları şekilde ekim planlamalarını yapmışlardır. Bu nedenle elektrik kurumunun bu kesintilere derhal son vermesi ve çiftçilerimize sağlıklı elektrik vermesi acilen gerekmektedir. Aksi takdirde bu durum çiftçiyi zarara uğratacağı için sosyal patlamalara da sebep olabilmektedir. Bu konunun düzeltilmesi için bütün yetkililerden taşın altına elini koymasını bekliyoruz.
Özellikle 50 derecede ürün yetiştiren çiftçilerimiz için günde 4 saat elektrik kesintisi diyorlar. 4, 2 saatte arıza, 6 saat. Bu ne demek? 6 ayda 6 ay sulama yapıyoruz. 6 ayda bir ayı otomatikmen kesintiye gidiyor. Kesinlikle 50 derece sıcağın altında sulama yapan çiftçimiz havanın da kuru geçmesinden dolayı çiftçilerimiz çok zor durumda.
Devletimizden özellikle mısır ithalatına verilen milyon dolarları çiftçilerimize desteklemesi için bu para mısır üreticilerimize verilirse mısır üreticilerimiz şu anda destekleme alamıyor. 30 lira, 30 lira da zaten spotajı kurtarmıyor. Bunun için özellikle sayın milletvekillerime seslenmek istiyorum. Bir an önce Sayın Cumhurbaşkanımızdan randevu alıp bütün oda başkanları, bütün belediye başkanlarıyla birlikte, Güneydoğu'daki milletvekillerle birlikte bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Bu şekil yürümüyor. Kesinlikle yarım kalan kanaletlerin bitmesi lazım. Güneş enerjiyle ilgili <clears throat> güneş enerji çiftçi kurabiliyor ama öyle bir prosedürü zorlaştırmışlar. Kurma şansımız yok. Kesinlikle bu şekil üretim yapabilecek durumda değiliz. Özellikle sayın milletvekillerimiz bir an önce Sayın Cumhurbaşkanımızdan randevu alıp biz bu soruna bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa üretim yapmamız söz konusu değil. Günde 4 saat kesinti, 2 de arıza 6 saat oluyor. Zaten bu sıcakları 50 derece sıcakta 5 günde bir sulamasan ürün kuruyor.
2021 yılında suladığımız, yani burada sulamaları ödemediğimiz takdirde bu da satılacak.
Arkadaşlar
Şey mi, elektrik
Evet.